Düştük. Ayağı da çıkarttık. Pummel. Gift wrap ile birlikteydi tabii. Ee, kolu açtım, çektim. Yukarı doğru geldim. İttim, kalçayı da çıkarttım, oturdum. Şimdi her şey çok güzel ama ne kolunu kırabiliyorum ne başka bir şey. Tamam mı? Hiçbir şeye izin vermiyorum. Şimdi burada oturur vaziyete geldikten sonra partnerimin, çok sıkı değil değil mi? Ee, partnerimin eliyle elini çeviremiyorum, armbar yapamıyorum vesaire. Bilek bende kaldı. Şimdi dirseği fazla hareket etmediği için burada wrist lock yapabileceğiz. Ee, eğer bileğini bükmeme izin vermiyorsa bileğin üzerinden yakalayıp elimin üstüyle tak diye karate chop yapıyorum. Tamam mı? Bu büyük büküyor bileği. Şimdi benim istediğim şey burada kalması. İki elini birden üzerine geliyor. Tamam mı? İki elini birden üzerine geliyor ve çenemi de getiriyorum. Tamam mı? İstediğiniz şey eli tamamen aşağı bastırmak değil. Ee, esnek olan insanlar burada bir şey hissetmiyor. Tamam mı? Parmakları e, ön kollarına değen insanlar var. Kırışım burada aşağı doğru bastırmak değil, rotasyon olacak. Göğsümle dirseklerimi de kapattım. Öne basıyorum ya, yana doğru çeviriyorum kolumu. Şunu yapıyorum ben. Tamam mı? Bu kıracak. Ee, onun için yani ve wrist lock'ı önerdiğimiz tek yer burası bu arada. Çünkü dirseğini oynatma gibi bir şansı yok burada. Biz her zaman e, bir eklem kilidine giderken temel mantık bir üstteki eklemi sabitliyoruz. Yani kolu kırarken aslında omuzları sabitliyoruz. Dizleri kırarken aslında kalçayı sabitliyoruz. Bileği kırarken aslında dizleri sabitliyoruz. Bir üstteki ekleme gidiyorsunuz. Burada da bileği sabitlerken, şey bile, bileği atak yaparken aslında dirseği sabitlemek istiyorum ki o da elimde mevcut. Tamam mı? Açamıyorum, edemiyorum, bitiremiyorum. Buraya geldim. Elimin dışından yakaladım. Çat. Kapattım. Eller kapalı. Çenemi de üzerine getirdim. Kapatıp çeviriyorum aşağıya doğru. Göğsümle de üzerine geliyorum normal şartlarda. Bunu tabii ki antrenman partnerinize yaparken insan gibi yapın. Bilek çabuk kırılıyor. Kötü şeyler olabiliyor. Videoyu izledikten sonra da sizi bulurum ona göre. Hadi bir iki üç.